Merhaba, TEGEP Eğitim ve Gelişim Derneği'nin podcast kanalı TEGEP'in Sesini dinliyorsunuz. Eğitim ve gelişim dünyasına dair her şey ve pek çok ses bu kanalda dinleyenlerini bekliyor. Şimdi sesi biraz daha açın çünkü yeni bölüm başlıyor.
Merhaba, TEGEP'in sesine hoş geldiniz. yüzüncü yılına geldiğimiz bu eşsiz cumhuriyete karşı her Türk vatandaşının büyük sorumluluğu bulunuyor. Şu anda Türkiye'de yetişkin eğitimi alanında kurumsal eğitim ve gelişim çalışmaları yürüten, hayat boyu öğrenme ve gelişim kültürünü iş dünyasında yaşatan biz alan uzmanları olarak sorumluluğumuz nedir? Elbette bizler de Cumhuriyet'in sağlam temelleri için olmazsa olmaz olan eğitim ve öğretim meşalesinin taşıyıcılarıyız. Meşaleye dönüşen kıvılcımlarla başlayan yetişkin eğitiminin hikayesini Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında sizlerle paylaşmak istedik. Kim bu kıvılcımlar? İlk adımlar nerede atıldı? Ülkemizde bu alanda eğitim zirveleri düzenleyebilecek aşamaya nasıl geldik? Gelin birlikte anlatalım. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır.
Böyle başladı Kuvayi Milliye Destanı Nazım'ın. Yıllarca cephede savaşmış yorgun bir milletin destanını böyle anlattı. Destan yazıldı ama bitmedi. Yazılmaya devam ediyor. Sadece yazar kalemi bir başkasına devrediyor. Önce Nazım, sonra Kıvılcımlar. Şimdi sizler yazıyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte ülkenin eğitim sistemi tarihsel bir dönüşümün içine girdi. Bu dönem eğitimde çağdaşlaşma ve modernleşme yolunda atılan büyük adımlarla doluydu. Cumhurbaşkanı olmasaydınız ne olmak isterdiniz? Sorusuna Milli Eğitim Bakanı olarak eğitim davasına hizmet etmek isterdim diyen Mustafa Kemal Atatürk, bu yorgun milletin güçlü bir hale gelmesi için ele alınacak en önemli konunun eğitim olduğunu biliyordu.
Cumhuriyet ilan edildiğinde ülkede okuma yazma oranları oldukça düşüktü. Atatürk ve arkadaşları halkın okuryazarlık becerilerini arttırmak için bir dizi kampanya başlattı. Okuma yazma oranlarını arttırmak amacıyla köylerde okuma yazma kursları açıldı. bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen İlköğretim Kanunu'yla zorunlu ilköğretime geçerek okulları yaygınlaştırarak işe başlandı. Ve bu yolda en kritik adım olan harf inkılabı bin dokuz yüz yirmi sekizde gerçekleştirildi.
Üniversite sayısı da o dönemde oldukça sınırlıydı. Ancak Türkiye eğitimde büyük bir devrimin eşiğindeydi. bin dokuz yüz otuz üçte kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitimde laikliği güçlendiren bir dönüm noktasıydı. Aynı dönemde kadınların eğitime erişimi de arttı. Kız çocukları için okulların açılması ve eğitim fırsatlarının eşitlikçi bir şekilde sunulması, kadınların toplum yaşamının her alanında daha fazla yer almasını sağladı. Bu tarihsel dönüşüm Türkiye'nin modern eğitim sistemini oluştururken geçtiği zorlu ancak büyüleyici dönemi de gözler önüne seriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş dönemindeki eğitim reformları ekonomik kalkınma sürecini hızlandırdı ve iş dünyasının gelişimine de yadsınamaz katkılar sağladı. Eğitim reformları genç cumhuriyetteki iş gücünün niteliklerini arttırırken okuma yazma oranının yükselmesi ve ilköğretimin zorunlu hale gelmesi daha eğitimli bir iş gücünün yetişmesi demekti. Bu gelişim kurulan işletmelerde daha yetenekli ve eğitimli çalışanlara emanetti. Ülkedeki eğitim reformları beraberinde birçok gelişmeyi de teşvik etti.
Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Umutsuz insanlarsa umutsuzca düşünenlerdir sözü Atatürk'e atfedilir. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyorsak anlattığımız durumların içinde umutsuz olmayan bir insan olarak Atatürk'ün varlığına, onun umutlu düşüncelerine, geleceğe dönük düşlerine çok şey borçluyuz. Öğrenme ve eğitim bugünün sorunlarını çözmek içindir, evet. Ama biz Atatürk'e bakınca öğreniyoruz ki eğitim ve öğrenme aslında daha çok gelecekle ilgilidir. Ülkeyi, insanları geleceğe, onun deyimiyle muasır medeniyetler seviyesine taşımakla ilgilidir. Bugün yüz yaşını kutladığımız Cumhuriyete bakınca Atatürk'ün vizyonerliğini görüyoruz.
Cumhuriyet kurulurken de sonrasında da kaynak kıtlıklarıyla hep karşılaşılmıştır. Krizler, ham madde tedariğindeki sorunlar, dışarıda devam eden savaşlar ve savaştan yeni çıkan bir ülkenin yaşayabileceği pek çok zorluk. Atatürk'ün öncülüğünde Kurtuluş Savaşı'nda zafere ulaşan genç cumhuriyetimiz için çağdaş uygarlık seviyesine ulaşma yolunda yeni bir mücadele dönemi başlamıştı. Bu yeni mücadelede başarıya ulaşmak için kaynaklar kısıtlıydı. Ancak en kısıtlı kaynak yetişmiş insan gücüydü. Bu yüzden onca kıt kaynağa rağmen ülkenin dört bir yanından yüzlerce başarılı öğrenci yurt dışına okumaya gönderildi. Onları uğurlarken Atatürk bu gençlere sizleri bir kıvılcım olarak gönderiyorum, volkan olarak dönünüz diyordu. Ülkenin zor şartlarına İkinci Dünya Savaşı eklenmiş, savaş tüm Avrupa'yı sarmış ve bombalar havalarda uçuşmaya başlamıştı. Bu zor şartlarda eğitim gördü kıvılcımlar. Bu şartlarda daha da büyüdü içlerindeki vatan sevgileri. Okudular, öğrendiler ve kıvılcımlar alev, alevler ülkeye umut ve ışık olan birer meşale oldu. Sonra döndüler yurda. Döndüklerinde her biri Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bilimin, sanatın, sanayinin öncüleri oldular. Sayılarının yedi yüz civarında olduğu tahmin edilen kıvılcımların içinden mühendisler, bakanlar, sanat tarihçileri ve daha niceleri çıktı. Yurt dışına gönderilecek öğrenciler seçilirken Atatürk çok titiz bir çalışma yapıyor. İlk etapta seçilen öğrencilerin hangi ülkelere gideceğine dair tek tek kendisinin oturup çalıştığı söyleniyor. bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal Atatürk'ün isteğiyle on bir kişi Cumhuriyet'in ilanının birinci yıl dönümü vesilesiyle yirmi iki öğrenci Avrupa'ya gönderilmişti. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz arasında sayı toplamda yedi yüze ulaşmıştır. Cumhuriyetle başlayan ve pek çok alanda ülkemizin geleceğine yön verecek olan çok değerli gençlerin yetişmesine olanak tanıyan bu vizyonla sonraki yıllarda da yurt dışına eğitim almak üzere öğrenciler gönderilmeye devam etmiştir. Sanayisiyle, bilimiyle, kültürüyle, sanatıyla, tarihiyle, edebiyatıyla, felsefesiyle, tıbbıyla. Özetle bir ülkenin neye ihtiyacı varsa gittikleri ülkelerden genç cumhuriyete her alanda nitelikli iş gücü olarak döndü tüm bu gençler.
Bakınca hemen hemen her zaman tarih boyunca eğitim ihtiyacı hep hem mikro hem de makro düzeyde düşünülmesi gereken bir konu olmuştur. Örneğin Cumhuriyet tarihi boyunca farklı dönemlerde kalkınma planlarıyla bir yandan bireylerin ilgilerine ve yeteneklerine göre yetişmesi hedeflenmiş, diğer yandan da ülkenin ihtiyaç duyduğu insan gücünü yetiştirmek üzere örgün ve yaygın eğitim kurumları açılmış, özellikle mesleki ve teknik alanlarda okullaşma oranı arttırılmıştı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'de sanayiyi yoktan var etmek üzere yapılan sebat dolu çalışmalarda sanayinin ihtiyacı olan teknik elemanların yetiştirilmesi için gerekli eğitim kurumlarının oluşturulması, sanayi odalarının kurulması planlanmıştı. Sanayileşme ile birlikte kurulan fabrikalarla kırsal kalkınmanın sağlanması amacıyla tarıma dayalı sanayi kollarında üretim kalitesinin artması adına çiftçilere tarım tekniklerini, modern tarım aletlerinin kullanımını öğretmek üzere eğitimler verilmiş, eğitimleri destekleyen kitapçıklar hazırlanmıştı. Örneğin Nazilli Basma Fabrikası açılmadan önce ihtiyaç duyulan pamuğu yetiştirmek için modern tarım araçları getirtilmiş ve çiftçilere kullanımı konusunda eğitim verilmişti. Sümerbank'a ait basma fabrikalarının kurulacağı alanlarda yaşayan kadınlar, fabrikalar açılmadan düzenlenen dikiş nakış kurslarına katılarak aldıkları eğitim sayesinde fabrikalarda kendilerine uygun bölümlerde çalışma imkanı bulmuşlardır.
bin dokuz yüz otuz altıda tek motorlu, bin dokuz yüz otuz sekizde ise çift motorlu altı kişilik yolcu uçağını yapan Türkiye'nin ilk uçak mühendislerinden Selahattin Reşit Alan, bugünkü Atatürk Havalimanı'nın bulunduğu yerde pilot yetiştirmek üzere Gök Okulu'nu kurmuştu. Tarım ve sanayi alanındaki atılımları desteklemek, ekonomik kalkınmayı güçlendirmek üzere kurulan Cumhuriyet dönemi bankalarında da bankacılık sektörünün geliştirilmesi ve daha nitelikli çalışanlar yetiştirilmek üzere iş ihtiyaçlarına yönelik eğitim faaliyetleri gerçekleştirilmiş, Türkiye'nin ilk bankacılık okulu da bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulmuştu.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Nazım Hikmet Ran, Kuvayi Milliye Destanı. Sarışın bir kurda benzeyen o adam güzel günlere inanıyordu. Öyle de oldu. Hepsi geride kaldı. Güzel günler gelmişti artık. Şimdi vatanı yeniden güçlendirme zamanıydı. Sınırlarına kurdele asıp her yanını bayraklarla süsleme zamanıydı. Halkı güçlendirip ekonomik özgürlüğüne ulaştırma zamanıydı. Bu sanıldığından daha zordu. Onlarca savaş görmüş bir toplum oldukça yorgundu. Halkın yüzde sekseninden fazlası köylerde yaşıyor, okuma yazma oranı yok denilecek kadar azdı. Böyle bir durumda genç cumhuriyetin temel ihtiyacı eğitim atılımları oldu. Amerikalı eğitim filozofu John Dewey davet edildi ülkemize. Bir rapor hazırlanması istendi. Köy enstitü kavramının temelleri de tam olarak burada başladı. Rapor sonucu çıkarılan yasayla kırsal bölgelerdeki okulların birer toplum ve yaşam merkezi olması hedeflendi. İş ve eğitimi birleştirme üzerine tasarlanan bu sistem mezunların diğer insanları eğitmesi üzerine hedeflenmişti. Tasarlanan köy enstitüleri eğitim modeli kitaba deftere dayalı öğrenim yerine iş için, iş içinde eğitim ilkesini benimsemişti. Karma eğitim sisteminin içerisinde çağdaş bir nesil yetiştiriliyordu. Klasik müzik enstrümanları ve geleneksel sazları çalması da öğretiliyordu. Dönemin ozanlarından Aşık Veysel gibi ustalar bu okulları gezip eğitimler veriyordu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayaliyle başlayan, dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün himayesinde gerçekleşen bu projenin şüphesiz baş kahramanları dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve projenin emekçisi İsmail Hakkı Tonguç.
Büyük emeklerle başlayan bu eğitim modeli günümüzdeki mesleki eğitimlerin de temelini oluşturdu. Mesleki eğitimlere katılan genç mezunlar öğrendiklerini herkese anlattı. Başkalarının öğrenme yolculuğuna rehberlik etti. Tıpkı bugün biz eğitim profesyonellerinin yaptığı gibi. Yıllar sonra teknolojik gelişmelerle eş zamanlı olarak eğitim öğretimde de gelişmeler yaşandı. Uzaktan eğitimin tarihine baktığımızda ilk uygulamaların on sekizinci yüzyılda İngiltere ve Amerika'da mektupla öğretim olarak başladığını görüyoruz. Mektupla eğitim konusunda ülkemizdeki ilk girişim ise bin dokuz yüz altmış bir yılında M E B tarafından kurulan Mektupla Öğretim Merkezi'nin kurulmasıyla hayata geçirilmiş. Bu alandaki ikinci girişim ise yirminci yüzyılın başlarında radyo televizyon ile devam etmiş. Önce radyolar, daha sonra yirminci yüzyılın ortalarına doğru televizyon kanalları eğitim amacıyla kullanılmaya başlanmış. bin dokuz yüz doksan ikide Açık Öğretim Lisesi ve bin dokuz yüz doksan sekizde Açık Öğretim İlkokulu kurulmuştur.
Uzaktan eğitim alanında başlayan bu çalışmalar, Covid on dokuz salgını zorluğunda tüm dünyada yerini yenilikçi öğrenme sistemlerine taşımaya başladı. Yeni çalışma düzenleri içerisinde çalışanlarımızın eğitim ve gelişim faaliyetleri daha da önem kazandı. Özellikle de ülkemizde geleneksel ve kültürel eğitim metotları yerini yenilikçi ve deneysel öğrenme yöntemlerine bıraktı. Bugün L M S, L X P sistemleri, mikro öğrenme yöntemlerini konuşuyoruz. Her geçen gün yeni bir yapay zeka eğitim aracı çıkıyor karşımıza. bin dokuz yüz yirmi üçte başlayan kıvılcımlardan köylerdeki eğitim seferberliğine, mektupla öğrenmeden televizyonlardaki teletext ders yayınlarına, dijital eğitim içeriklerinden yapay zeka destekli kişiselleştirilmiş öğrenmelere kadar devam ediyor yolculuğumuz.
Tüm bunlar gösteriyor ki genç Cumhuriyet, Atatürk'ün vizyonu ve bu vizyonu destekleyen ve bu yolda canla başla çalışanların, bir kıvılcım olmanın sorumluluğunu bilenlerin, öğrenmeye ve gelişime inananların, bu çabaya değer verip katkı sunanların omuzlarında yükseldi. Bu emaneti en iyi şekilde yaşatmak için hepimize çok önemli sorumluluklar düşüyor. Eğitim alanında çalışan bir dernek olarak bu önemli sorumlulukta üstümüze düşeni çok iyi biliyor, sürekli öğrenme ve gelişim prensibiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Şimdi hatırlama zamanı. Şirketlerimizde, eğitim salonlarımızda attığımız her adımda, mutlu bir katılımcı gördüğümüz her anda, yeni bir şeyler öğrendiğimiz, öğrendiklerimizi paylaştığımız her anda teşekkür etmeyi hatırlama zamanı. Cumhuriyetimizin kuruluşundan bu yana yolumuzu aydınlatan tüm eğitim emekçilerine, Hasan Ali Yücel'e, İsmail Hakkı Tonguç'a teşekkürler ve sonsuz teşekkürler baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk.
TEGEP'in Sesi'nin bu bölümü sona erdi. Sesimizi çoğaltmak için sen de podcast'imizi paylaş, daima gelişimin paydaşı ol. Hoşça kal.